Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Kadroda yer almıyor.
Hoş geldin reis.
Hoş bulduk.
Verschaeren, Stryger, Egonzi ile birlikte Orada Osimhen,
Çok soğuk arkadaşlar, kara kışlardayız ya. Ne diyorsun bugün Anderlecht'te rövanş maçımız?
Bugün tur atlayalım da fark etmiyor benim için skor.
Çağlar Saint Maximin,
Tabii tabii. Ya arkadaşlar ben acaba dedim hani
Tur atlayalım yeter.
Livakovic, Djiku, İsmail Yüksek, Becao, Oosterwolde, Diego Carlos gibi eksiklerimiz söz konusu.
yedek, yani mesela Cenk Tosun'u oynatır mı, İrfan'ı oynatır mı vesaire. Ama yani çok ciddiye alıyor. Çok bariz belli. Yani tam kadro çıkmışız.
Talisca yedek kulübesinde, bunu da belirtelim.
E olması gereken de bu zaten.
Ertuğrul, Edin Can, Mert Hakan, Mert Müldür, İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun, Yiğit Demir, Şükrü Turan ve Anderson Talisca.
Ee, bakalım ilk yarı oynayacağız. Duruma göre de zaten e, biz de değiştiririz, değişiklikler yaparız. Yani zaten rehavete yer yok hani atmışsın.
Ve sevgili seyirciler,
Ya bu Avrupa maçı, Avrupa maçı sürprizlere açıktır her zaman.
Avrupa Ligi lig aşaması serüveninde Union Saint-Gilloise'ı iki bir yenmiştik.
Hani o yüzden değil mi baba? Ya yenelim, bunu da yenmek çok istiyorum.
Sanki
Geçen sezon
Hani yine iki sıfır, üç sıfır.
Serena şey...
Yani dediğim gibi çok önemli bir şeydeyiz biz.
Union Saint-Gilloise'la karşılaşmıştı. Hatırlayacaksınız Konferans Ligi son on altısında ve üç sıfır kazanmıştık bu statta.
dört maç vermiştim. üç maçı şu an geçtik. Ee, pardon, Anderlecht'e yenersek o üçüncü maçı geçeceğiz.
Jayden Oosterwolde tüm sahayı geçerek neredeyse muazzam bir gole imza atmıştı Fenerbahçe taraftarı.
Son maçta derbi. Yani o dörtte dört yaptığımızda çok başka şeyler konuşuruz diyorum her defasında.
İlk aklına gelen sekans bu statta yakın dönemde
Bakalım ya. Ben güzel bir futbol bekliyorum yine. Çünkü hani alıştırdılar da bizi bu
Jayden
Evet.
güzel futbola.
Oosterwolde'nin geçen sezon attığı gol Union Saint-Gilloise'a karşı.
Bu ivmeyi koruyalım ve sene sonuna kadar gidelim inşallah. Ve sakatlıklar yine diyorum. Allah'ım hani sakatlıklar olmasın.
Lig aşama Federasyon Ligi Sandro Scherer,
İnşallah Fenerbahçe'mizin e, kazandığı bir maç olur. İnşallah turu atlarız.
İnşallah.
Almeida ve Erdem maçın dördüncü hakemi Sabelli, Mauro Lucas Fandrich ve Lionel Chudi var.
Dediğim gibi ben ya buralar çok erken arkadaşlar elenmek için. Ya ben buralarda elenmek istemiyorum. Bir yarı final, bir çeyrek final görelim ya, değil mi?
Tabii canım yani bu kadroyla.
Dzeko araya girdi. Edin Dzeko pasını verdi.
Gol be!
Gol be! <laughs> Lan Dzeko be!
İşte bu be! Aslanım benim be!
<laughs> Yusuf.
En-Nesyri!
Bekliyoruz. Yusuf En-Nesyri ve gol.
Yusuf En-Nesyri.
Aslanım benim be!
bir sıfır öne geçiyoruz Anderlecht'te. Boş kaleye attırdı En-Nesyri'ye.
<laughs>
İşte Edin Dzeko çok iyi takip
Golle başladık. Hadi hayırlısı olsun.
Evet.
etti.
Oldu?
Scherer'in düdüğü var.
Orada bir şeyler karıştı. Farkında mısın şurada?
Hmm.
Tribünlerde cereyan eden bu gerginlik, bu tansiyon yüzünden oyun durmuş durumda. Şimdi iki takım oyuncuları da o bölgeye doğru gittiler. Ekranlara gelmiyor ama seyirciler.
Ne oluyor? Ne oldu ya?
Şu anda maçın hakemi İsviçreli Sandro Scherer soyunma odasına yöneldi. Tribünlerdeki hareketlilik.
Bizim tribünler değil değil mi? Biz bir şey almayalım da aman Allah'ım.
Yine içerisinde ardından şey
Aman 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 aman. Siz sakin olun.
Kız o kadar insanlar... Evet siz sakin olun da bizden bir şey çıkmasın gözünü seveyim ya.
Canlarım. Ha, sakin olun.
yöneldi sevgili seyirciler.
Bir daha U E F A'dan ceza meza aman.
Şimdi takım oyuncuları da
Allah korusun yani.
Oradaki kim ne yapmış acaba?
Lan bir hevesle kahvemizi içtik uykumuz gelmesin
deyiz.
Vallahi ya.
diye <laughs> olanlara bak maçta. Bir spikere gelse konu bize de aktaracak.
Dördüncü dakika
Bu gol var ya, bal gibi geldi senin var ya.
yöneldi sevgili seyirciler.
Bir şey yapmasınlar ya.
Yok bizimkiler şu an bir şey yok.
Üzülürüm ben.
Takılıyorlar orada. Eee bunlara bak bunlar.
Ne?
Bunlara bir beş tane atmak farz oldu. Kanları kaynıyor.
Zaten şu anda dört tane atmışız yani.
Ha, beş.
Bir iki tane.
Seyirciler.
Ya bir maç
Seyirciye bak. Coşturuyor da. <laughs>
bir maç izleyecektik var ya. Olan
Bıraktı. Filip Kostic ceza alanına girdi.
ver lan.
Gol olsun. Lan adam gibi çevirsin.
Kostic içeri çevirmek istedi Kostic. Renier, İrfan Can, İrfan Can.
Ay gol yedik.
Durum bir bir oldu.
Ya nasıl yedi bunu be?
Neyse sağlık olsun. Aslında bak İrfan Can da vuramadı.
En-Nesyri'nin golüyle öne geçmiştik. Kazandık. Cebimizde çok büyük bir avantajla geldik buraya.
Ya böyle bir gol yenir mi ya Allah aşkına ya?
Arkasında kontrol etti En-Nesyri. En-Nesyri kalamadı En-Nesyri.
Aha!
O yani kırmızı ekranlarda yaşananlar
O da ona gitmiş kafasını iyice yanına sokmuş.
Sinirlendi ha En-Nesyri.
ekranlarda. Amrabat.
Ver o topu. Hiçbir şey yok ya. Vallahi bir şey yok ya. Ya arkadaş şuna ne faul veriyor ya? Ya şuradan kaptırma şunu abi ya.
Thorgan Hazard. Dendoncker bir kez daha Thorgan Hazard, Amrabat.
Amrabat.
Kayarak müdahale. Süpürdü topu Amrabat. İlk maçı üç sıfır kazandık Jose Mourinho yönetiminde.
<laughs> Onu nereden buldun abi? Asker arkadaşım dermiş falan.
Adam da şoka girdi ha. Lan Mourinho bana sarıldı mı diye.
Hı.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Bir bir berabere. Yani topu biraz rakibe verdik.
Rövaşata Anderlecht deplasmanında En-Nesyri ile öne geçtik.
Hatta şöyle oldu aslında. İlk golü attık. Daha da rahat oynardık.
on dokuzda Vasquez skor dengeledi.
Ee, ama işte bu olaylar oldu tribünde değil mi baba?
İlk yarı sonucu Anderlecht bir.
Tabii canım.
Fenerbahçe.
O biraz şey bozdu.
Öyle olunca biraz kon şey aynen şeyi de bozdu yani. Ee, ama şey e, onun haricinde bence hatamız olmasa evet etkili geliyor Anderlecht ama bitiriciliği yok bence. Hani bizim o hatamız olmasa belki bir sıfır öndeydik ama sağlık olsun. üç puan farkı koruyalım. Bu farkı koruyalım istiyoruz. Biraz böyle skora da oynuyoruz.
Olur tabii. Biz bence biraz e, skorun da etkisi var.
Evet evet. Hani aynen aynen.
Gol yememeye çalışıyoruz yani.
Hani biraz daha hani top full onlarda görünüyor. O yüzden hani öyle.
Sanki onlar da bize biraz gol zor atarlar ya, ben sana söyleyeyim.
Bakalım ikinci yarıda bitsin. Ee, kazasız belasız çıkalım tura.
Çıkalım gelelim evimize.
Aynen. Arkadaşlar e, ikinci yarı başlayacak.
Taraftarlara yapılan saldırı sonrası sevgili seyirciler. Geldi. Dzeko, Dzeko çaprazda.
Hadi be.
Şimdi Szymański
Uy!
Ay.
dokunamadı. Şerer'in işareti var.
Huerta bir kez daha Thorgan Hazard içeri çevirdi Thorgan Hazard.
Gol yedik.
Vasquez. Anderlecht iki bir önde.
Yaş. Tutun basın abi basın ya.
Leoni, Skriniar,
Hatırladın mı onu?
Szymański ortayı yaptı. Szymański kalesi top indi. Skriniar.
Gol be!
Gol be! İşte bu ya. İşte bu ya.
Yusuf! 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 Yusuf!
Yine attı.
Adam!
Yusuf. İlk maçta asist yapmıştı. Yine tabelaya dokundu.
Yusuf'um be! Yusuf'um be!
Çok kritik bir gol.
Nasıl koydu Belçikalıları ama? Siz Yusuf'um be!
Anderlecht Akçiçek.
Helal olsun çocuk be!
Skriniar attı golünü. Şimdi Skriniar indirdi.
Uf!
Yusuf Akçiçek.
Aslanım benim. Şükür ya.
Topu tamamladı.
Kim attı golü?
Yusuf!
Yusuf aslanım benim be.
Aç.
<laughs> Hareketler.
Maça denge geliyor.
Nasıl benziyorlar birbirine?
İşte Skriniar çok iyi müdahale tam zamanında.
Ne oldu sustu gavurlar?
Yusuf köşeye bıraktı.
Devam lan.
Şimdi Dzeko, Dzeko sol tarafa gönderdi. Edin Dzeko çok güzel bir pas.
Ana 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 ana.
Kostic hareketlendi şimdi. İçeri çevirdi. Hey, atağını sürecek. Kostic şimdi
Ulan da yerden vursun ya.
Ya Tadiç ya bomboştu be.
Ya Tadiç önün boş be abicim be.
Sen de normalde her yere asist verirsin.
Fenerbahçe'de de değişiklik hazırlıkları var.
Dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe.
Eee sakatlandı sana.
Osayi bu arada.
Olsaydı sakatlandı. Zaten bu sakatlıklardan biz illallah ettik ya.
Onun için bir değişiklik işareti yapıldı.
Ama çok aferin be Yusuf.
Yusuf Akçiçek. Szymański sert hareket.
Ya yeter be şerefsiz evladı. Adamı sakatladınız ya.
Ya uyarıyor bir de ya.
Şeylerden uyarı geldi.
Ya buna nasıl uyarı veriyorsun ya? Sarı kart direkt ya ayağına.
Musa Ndiaye'den Angulo ortayı yaptı. Amrabat karşıladı. Leoni dışarı.
<clears throat> Bir de üç iki yensek.
Çok güzel oldu.
Tadından yenmez ya.
Sen niye? Oğlum o bayağı acıtır lan normal futbola.
Şerefsizler ya.
Özellikle bunları nasıl sokuyorlar lan içeri?
Sahaya atılan maddeler var. İrfan Can şu anda yerde. Düzelteyim ama gerçekten
O hareketler var orası çocuklara.
Lan hepsi mi uyuz olur ya?
sert bir deplasmanda olduğumuzu görüyorsunuz.
Mert Hakan, Çeko çıkıyor, Mert Hakan da aynı el. <laughs> İkiz gibiler.
Koseman, Mert Hakan şimdi ortayı yaptı. Dzeko yükseldi.
Oh be, Tosun Paşam be.
Top bizde.
Güzel.
İş bitti ya.
Oley yapıyor bizimkiler baba.
<laughs>
Tribünleri yükseldi Anderlecht deplasmanında.
<laughs>
Ay.
Dakika
Ya işte
Daha yeni tabii.
bayrak havada. Goto için
Ya bu her taraf forvet alsana.
Amrabat.
<laughs>
Vallahi cırıklı dana.
Fred'in pası. Girdi ceza alanına tek başına çaprazdan vurdu.
Oo.
Kaleci
Oo.
Oy oy oy.
Ne vardı o ellerinden kaysa?
Da Kostic çevirdi. Talisca'yı açtı top.
Ay.
Ay.
Mert Hakan.
Evet arkadaşlar, tur atladık. Yani belliydi.
Maçında Brüksel'de iki beraberlikle son on altı biletini alıyor.
Ee, biraz yani dediğim gibi hani izleyen taraftarlarımız şey yapabilir, hani biraz sönük oynadık falan ama skoru oynadık. Çok da kendimizi zorlamadık. Biraz zorladığımızda da gol attık
En-Nesyri ve Yusuf Akçiçek.
Evet.
zaten. Ee, sıra diğer turda.
iki, Fenerbahçe iki sevgili seyirciler.
Yani ben dediğim gibi çeyrek yarı final çok istiyorum. Bence bunu yapacak da kapasitemiz var.
Aramız var. Ara sonrasında tekrar karşınızda olacağız.
Ama işte sakatlıklardan falan da kurtulsak bir çok güzel olur. Bakalım artık turu atladık, mutluyuz. Önümüzde derbi maçımız var.
Mutluyuz, gururluyuz.
Derbi maçımız var.
Türkiye'nin gurur, gururu.
He. Türkiye'nin gururuyuz.
Gururu.
<laughs> Artık önümüzde sadece derbi maçımız var. İnşallah oradan da iyi bir sonuç alırız. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.